Özellikle kadınların en büyük korkularından biridir yaşlanma belirtileri. Kırışıklıklar ve sivilceden kaynaklı çukurları gidermek için birçok yöntem kullanılır. Bunlardan en etkilerinden biri de altın iğneli radyo frekans sistemi. Peki bu cihaz nasıl kullanılıyor? Tedavi ne kadar sürüyor? Seyrediyoruz.
Dermatologlar yaşlanma belirtileri ve yüzdeki sivilcelerden kaynaklı çukurlar için binlerce ürün geliştirdi. Hızla gelişen teknoloji bu alana da el attı ve yeni cihazlar üretilmeye başlandı. Bunlardan biri de Özel Farabi Hastanesi'ndeki altın iğneli radyo frekans sistemi.
Derinin altına ısı iletmektedir. Altın zaten insan vücudundaki en iyi iletken. Biz en çok bundan faydalanıyoruz ve derinin alt katmanlarına ısı göndermiş oluyoruz. Bu termal ısı derinin yüzeyinde herhangi bir rahatsızlık vermeden iç, derinin iç katmanlarında ısı ile birlikte buraya yeni taze hücrelerin göç etmesine sebep oluyor. Bu yaşlanmayla birlikte azalan kolajen tabakasının tekrar kalınlaşmasını sağlıyor ve yeni elastin ve e, taze hücrelerin bu alana gelmesini sağlıyor.
Sadece kırışıklıklar ve sivilce izleri değil, yanık ve yara izleri de altın iğnelerle tedavi edilebiliyor.
Zamanla yaşla birlikte azalan sarkmalarda bu sadece yüz için değil, vücuttaki kol hatları, karın bölgesindeki sarkmalarda da oldukça etkili. Bu sarkmaların tedavisinde de kullanmaktayız. Ee, bazen normal damar lazerleriyle tedavi edemediğimiz kılcal damarların yok edilmesinde yine bize oldukça faydalı. Bunun dışında özellikle bayan ya da erkek olsun herkeste rahatsızlığa sebep olan aşırı terlemenin tedavisinde, koltuk altındaki özellikle aşırı terlemenin tedavisinde de altın iğneli radyofrekans tedavisinden yararlanmaktayız. Altın iğneli radyofrekansın özel bir yaş sınırı yok. Çünkü e, hani on iki on beş yaşında bir çocukta da bir yara izi kalmış olabilir. Bu sadece sivilce izinden de bahsetmiyorum. Yara izi olur, yanık izi olur, çatlaklar, vücut çatlakları, bu tür rahatsızlıklarda da altın iğnenin olumlu etkilerinden yararlanıyoruz.
Cihazın herhangi bir yaş sınırlaması yok. Ortalama üç seans uygulanan tedavi oldukça başarılı sonuçlar veriyor.